Herkese selamlar dostlar. Airdrop Mühendisi'ne hoş geldiniz. Linea Park'ta LXP topladığımız görevlerde artık son haftaya, 6. haftaya girdik. Bildiğiniz gibi Linea Voyage vardı. Linea Park'ı da sonunda yine sizlerle Linea Voyage olduğu gibi bitiriyoruz. Bu hafta gerçekten çok güzel olmuş. Gerçekten inanılmaz basit görevler ve inanılmaz az gez ücreti ödüyoruz. Yani işlem ücreti ödüyoruz. Üstümüze resmen LXP yağdırmışlar. İnanılmaz derecede güzel LXP puanı toplayacağız sizlerle videomuzda ve aynı zamanda 1 dolar bile belki ödemeyeceğiz. Zaten videoda hep birlikte sizlerle canlı canlı göreceğiz diyelim. Lafı daha fazla uzatmadan kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın ki sonraki bu tarz fırsatları anında öğrenmeye devam edebilir. Bildirim zilini kesinlikle açın diyelim ve artık anlatıma geçelim. Evet dostlar, artık Linea Park'a nasıl girerim, Layer 3'yi nasıl kullanırım bunları bildiğinizi tahmin ediyorum. Eğer bilmiyorsanız yine açıklamalar kısmındaki linkten öğrenebilirsiniz. Hala zamanınız var. Son hafta şu anda, bu hafta içerisinde hepsini, görevleri tamamlayabilirsiniz. Çünkü eski görevler de artık açıldı. Zaten eski görevleri de yapabiliyorduk ama bildiğiniz gibi bazı bonus kısımlar var. Bu bonus puanları şu anda yeniden toplayabiliyoruz. Yani birinci haftada, ikinci haftada, üçüncü haftada yapmadığınız bonus görevler kaldıysa kesinlikle yine bu hafta bitirmeyi unutmayın. Çünkü bu hafta son hafta arkadaşlar, etkinlik bitiyor diyelim. Ve artık 6. hafta görevlerimizi yavaştan başlayalım. İlk görevimiz Z-Ace. Öncelikle tıklıyoruz. Şunu unutmayın, birazcık yoğunluk var. Son hafta olmasından dolayı birçok insan eski görevleri de tamamlamak için şu anda Layer 3'ye akın ediyor. O yüzden yükleme süreleri biraz uzayabilir. Görevlerin onay süresi biraz uzayabilir. Yani demek istediğim Layer 3'de direkt onaylanıyor. Ancak sitelerin açılması, yüklenmesi birazcık uzun sürebilir. Bunu unutmayın. Çok basit bir şekilde arkadaşlar ZAS görevinde Continue'ya basıyoruz. Ardından Daily Check-in yapmamız gerekecek. Open ZAS deyip ZAS'in web sitesine gitmeniz gerekiyor. Ardından bakın cüzdanınızı bağlayacaksınız sağ üst köşeden. Sağ üst köşeden cüzdanı bağladıktan sonra buradan check-in diyorsunuz. Check-in butonuna tıklıyorsunuz ve cüzdanınıza gelen uyarıyı onaylıyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 23 cent civarında toplamda ücret ödüyoruz. Bakın 1 dolar bile değil. Eskiden hatırlayacak olursanız 2 dolarlar, 3 dolarlar, 5 dolarlar ödediğimiz görevler oluyordu. LXP kasmak için şu anda yalnızca 23 sente biz 25 LXP'yi kazanacağız. Ve gördüğünüz gibi işlemimiz onaylandı. Şimdi geliyorum, verify ediyorum bu taraftan ve 25 LXP benim hesabıma gelmiş olacak. Eskiden zaten bakın 1070 LXP vardı. Buradaki optional task'leri zaten skip deyip geçebiliyoruz. Herhangi bir LXP bize vermiyor. Ekstra böyle airdrop falan olursa projeyle alakalı anca o zaman yaparız. Yaklaşık bir 10 saniyelik beklemenin ardından görevim onaylandı. Devam ettim ve LXP'min geldiğini görüyorsunuz. İkinci görevimiz Experience Micro Tree Magic diye bir görev arkadaşlar. Bu görevde tekrardan 25 LXP kazanacağız. Continue deyip başlayalım. Open Micro Tree diyoruz. Micro Tree'nin web sayfasına giriyoruz.
Burada yine sadece bir NFT mintleyeceğiz. Bakın buradaki NFT'yi Connect Wallet diyoruz. Sağ üst köşeden MetaMask cüzdanımızı bağlıyoruz. İmzalıyoruz öncelikle bağlamak için ve ardından geliyoruz. Mint Now tuşuna basıyoruz. İstediğiniz kadar mintleyebilirsiniz. Ancak daha fazla mintlemenizin herhangi bir avantajı yok. Yani boş boşuna ben açıkçası uğraşmadım. O yüzden yalnızca bir adet mintleyeceğim. Mint Now'a bastım ve cüzdanımdan onaylıyorum. Bakın bu da yalnızca 27 centlik bir tutar ödüyorum ve görevim onaylanmış olacak. Ethereum'da yeni güncelleme geldikten sonra Layer 2 ağları çok fazla ucuzladı. Şu anda geçmeyen birkaç tane Layer 2 daha kaldı. Onlar da yakında geçecek. Linea'daki bu geçişin etkilerini de sizlerle gördük. Continue deyip görevi tamamladım. Bunu da optional task'e skip diyorum ve 25 LXP benim hesabıma geldi arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi totalde LXP'm yine yükseldi ve 3. görev Alien Swap görevi. Alien Swap görevi de diğerleri gibi oldukça basit. Yine sadece bir NFT mintleyeceğiz ve 30 LXP kazanacağız. Open deyip devam ediyorum. Daha önce bu görevleri yaptığım için artık benim cüzdanım Alien Swap'a bağlı. Sizin değilse yine sağ üst köşeden Connect Wallet diyorsunuz. Cüzdanınızı bağlamak için imzayı atıyorsunuz. Ve buradan yine Mint Now diyeceğiz. Yine sadece NFT mint diyoruz arkadaşlar. Oldukça basit. Bunun yalnızca 45 cent ödüyoruz. Yani diğerlerine göre biraz daha pahalı ancak 30 LXP kazanıyoruz. Bence bu LXP'ler ciddi anlamda airdrop'ta karşılığı olacak. Yani burada ödediğimiz gas ücretlerinin kat kat fazlasını alacağımızı düşünüyorum. O yüzden bu LXP'leri kazanırken ödediğim işlem ücretleri benim asla canımı sıkmıyor. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Birazcık uzun sürdü ancak işlemimiz onaylandı. Hemen verify ediyorum ve bu görevde ek olarak bir bonusumuz var. Diğerlerine kıyasla bir bonus daha bulunuyor. Bu da Alien Swap üzerine bir alım satım ya da listeleme işlemi yapmamızı istiyor. Hemen Open Alien Swap deyip yeniden web siteye giriyorum. Burada görmüş olduğunuz gibi sizin cüzdanınızda bulunan NFT'ler gözüküyor. Bu NFT'lerden herhangi birini satabilir, yeni bir NFT alabilir ya da NFT'nizi yalnızca listeleyebilirsiniz. Şuna dikkat edin, önemli NFT'leriniz gitmesin. Layer 3 görevleri, Linea Park görevleri esnasında mintlediğimiz NFT'ler ne olur ne olmaz kalsın. Belki projelerden bir airdrop gelir. Böyle çok önemi olmayan şu şekilde bir NFT'yi listeleyebilirsiniz mesela free mintlere falan katıldıysanız. Eğer hiçbir şey yapmadıysanız böyle herhangi bir Linea Park görevleri sırasında mint dediğiniz NFT'lerden birini çok pahalı şekilde listeleyin. Ardından listelemeyi iptal edersiniz diyelim. Yine Alien Swap da şu anda aşırı yoğunluktan dolayı geç yükleniyor. Ben yüklendikten sonra size göstereceğim. Evet arkadaşlar, yaklaşık bir 30-40 saniye bekledim. Sonunda yüklendi. Listeleme ekranı bu şekilde default olarak Alien Swap'ta listeleme gözüküyor. Bunu hiçbir şekilde değiştirmeyin. Alien Swap üzerine işlem yapmamız lazım. Next tuşuna basıyoruz. Ardından kaç Ethereum'a satmak istediğimizi buraya giriyoruz.
Çok bir önemi yok. Zaten floor'u bunun çok az gözüküyor. Ben ama 0.01 Ethereum'e listeleyeceğim. Herhangi bir kazancı kaybı olmayacak zaten benim için. 10 LXP'yi kazanmak için ben bu işlemi yapıyorum. Yalnızca 2 sente koleksiyonun harcama onayını veriyorum ben Alien Swap'a. Görmüş olduğunuz gibi iki kere onaylaya bastım. Bu onayları verdikten sonra tekrardan imza isteyecek sizden. Bu imzayı da onaylıyorsunuz. Çünkü ilk verdiğimiz onay koleksiyonun harcama izni. Şimdi de koleksiyonun listeleme iznini verdik ve listelendi gördüğünüz gibi. Yeniden bu işlemler tamamlandıktan sonra Layer 3'ye geri dönüyorum ve Verify tuşuna basıyorum. 10 LXP daha hesabıma geçti. Toplamda bu görevden 40 LXP sizlerle beraber kazanmış olduk. Continue deyip ana sayfaya döndüğümde zaten LXP'nin hesabıma geldiğini birazdan göreceksiniz. Gerçekten işlem ücretleri ucuz olsa bile bekleme süresi şu an beni biraz yordu arkadaşlar. LXP'lerimi kazanıyorum. Çok ucuza işlem yapıyor olsam bile yoğunluk birazcık yoruyor diyebilirim. Çünkü normalde böyle tık tık görevleri yapabilirken şu anda o kadar hızlı gitmiyor. Sonraki görevimiz Frog Wars. Allah'tan bu görevde de yalnızca NFT mintleyeceğiz. Toplamda 40 LXP'lik bir görev. O yüzden önemli görevlerden biri. Hemen Open Frog Wars diyorum ve web siteyi açıyorum. Direkt cüzdanınıza bağlama izni verebilirsiniz ve ardından bakın burada Free Claim diyor. Free Claim'e basıyorsunuz. Buradaki NFT'yi mintleyeceksiniz. Bu da toplamda 40 cent alıyor bizden. Cüzdandan onaylayın. Cüzdanınıza geldikten sonra asıl görev 25 LXP'lik görev bitmiş olacak. Bir de bonusumuz olacak bu görevde. Gördüğünüz gibi dostlar, işlem onaylandı. Hemen geri dönüyorum ve verify ediyorum. İlk görevimizi tamamladık görmüş olduğunuz gibi. Şimdi ikinci yani bonus görevi yapmak için tekrardan Open Frog Wars'a basıyorum. Web site açıldıktan sonra arkadaşlar sitenin en altına inmeniz gerekiyor. Bakın burada çeşitli savaşçılar var oyunda kullanabildiğiniz. Buradan 0 kristal ücretiyle buradaki Rigid'i mintlememiz lazım. Buy tuşuna basıyoruz. Buradaki bakın böyle ağaç adama benziyor. Bunu mintleyeceğiz. 3 cent karşılığında mintliyoruz. Gerçekten ucuzmuş. Gördüğünüz gibi mint işlemi tamamlandı dostlar. Burada yine Chrome üzerinden bir uyarı gönderdi bana. Satın alma tamamlandı diye. Hemen yukarı gidip bakın buradan Battle tuşuna basıyorum. Mintlediğimiz NFT'yi burada görebiliyorsunuz. Battle'a bastıktan sonra cüzdandan yine buradaki erişim iznini onaylıyorum. NFT koleksiyonumuza yani buradaki NFT'mize erişme izni veriyorum oyuna. Diğer NFT'lerinize erişim izni vermemiş oluyorsunuz. Yalnızca buna güvenlik konusunda, o yüzden bir problem yok. Ardından diğer gelen uyarıyı onaylıyorum. Bunu da onayladıktan sonra artık oyuna giriş yapmış olacağız. Bu da onaylandı dostlar. Tahmin ediyorum ki artık buradan Verify'a bastığımızda Layer 3'ye geri dönüp bu görevde onaylanmış olacak. 15 LXP daha kazandım. Buradaki optional task'i istiyorsanız Twitter hesaplarına, Discord hesaplarına girebilirsiniz. Direkt skip deyip geçiyorum ben ve hesabıma 40 LXP daha yatmış oldu. Continue deyip direkt ana ekrana dönüyorum. LXP'lerim hesabıma geldi. Şu anda 1200 oldu ve diğer görev Trusta'nın görevi. Trusta ile bildiğiniz gibi biz Proof of Humanity görevlerimizi yapmıştık. Yani insanlık kanıtımızı yapmıştık. Şimdi de Trusta'nın NFT'sini mintleyeceğiz. Aslında bu görev en iyi görevlerden bir tanesi. Çünkü hem LXP kazandırıyor Hem de Trust'a puanı kazandırıyor. Şimdi burada bizden şunu istiyor. Öncelikle bir Linea Media Reputation Attestation'ını yap diyor. Hemen bunu yapalım. Zaten biz sizlerle daha önce yapmıştık. Ama yapmamış olanlar olabilir. Bunu göstereceğim. Bu arada Trust'ın Proof of Humanity olayı şu anda durduruldu arkadaşlar. Yani daha önce Linea POH yapmamış olan varsa birazcık zorlanacaklar. Trust'ta en kolay yöntemlerden biriydi. Bakın benim daha önce yapmış olduğumu görebiliyorsunuz. Attestation expired diyor. Ya şu anda Verify'a basarsam yine olacaktır diye tahmin ediyorum. Ancak yapmamış olanlar olabilir. Proof of Humanity'de kullanamasanız bile buradan Submit'e basıp bunu yapmanız gerekiyor. Görevi tamamlayabilmek için yalnızca 85 cent civarı bir şey ödeyeceksiniz. Görmüş olduğunuz gibi çok basit bir şekilde tamamlanacak. Onayladıktan sonra sizin buradaki Linea ağında yapmış olduğunuz işlemleri, aktifliğinizi, kullandığınız gün sayısını, hacminizi vesaire hepsini bir araya getiriyor ve size bir puan veriyor. Benim puanım şu anda 80'miş. Bunu yaptıktan sonra Next tuşuna basıyorum ve görmüş olduğunuz gibi tüm adımları tamamladığımı bana söylüyor. Bu 90 gün boyunca geçerli olan bir puan arkadaşlar. Puanınız eğer aktif bir şekilde Linea'yı kullanmaya devam ediyorsanız çok yüksek ihtimalle yükselmeye devam edecek. Mintlediğim için hemen verify diyorum ve görmüş olduğunuz gibi birazdan 10 LXP hesabıma geçecek. Ardından ikinci göreve geçeceğim. Artık NFT mintleme tarafına geleceğiz. Böylece hem Trust'a puanımızı kazanacağız. Yani Trust'a ileride bir token çıkarır airdrop yaparsa buradan da hak kazanmış olacağız. Bir taşla iki kuş vuruyoruz bu görevde. Ancak görmüş olduğunuz gibi yine bekleme süreleri hala uzun sürmeye devam ediyor. Evet, ilk görevimiz sonunda tamamlandı. Sıra geldi ikinci göreve. Trust'a üzerinden yumurta NFT'sini, buradaki Basic Dragon Egg NFT'sini mintleyeceğiz. Free mint diyorum ve görmüş olduğunuz gibi yalnızca 8 cent gibi bir ücrete bu NFT'yi mintlemiş oluyorum. Şunu da hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. Bu görevi yapmanız için 20'den fazla medya puanına sahip olmanız lazım. Uzun zamandır zaten bu Linea Park görevlerini vesaire yapıyorsanız 20'den fazladır puanınız. Hesabınızı yeni açtıysanız, ilk defa bu görevlere falan başlıyorsanız yüksek ihtimalle 20'den az olacağı için bunu yapamayabilirsiniz. Onu da kesinlikle unutmayın. Ancak diğer görevleri yaptıktan sonra buna geri dönerseniz 20'nin üstüne çıkacaktır. O yüzden bu görevi de tamamlayabileceksiniz. Ve NFT'yi mintledim. Hemen buradan claim'e de bastım ve görmüş olduğunuz gibi 10 e-Trust'a puanımı da aldım. Tekrardan Layer 3'ye geri dönüyorum ve 20 LXP'mi almak için Verify'a basıyorum. Böylece 30 LXP Trust'a görevinden de kazanmış oldum. Bakın burada işte Trust'a Labs'i Twitter'dan ve Discord'dan takip edin diyor. Bunu zaten Trusta'nın kendi sitesinden de yapabiliyorsunuz. POH videosunda göstermişizdir. O yüzden bu puanı almak için kesinlikle bence yapın. 5 puan Trust'a tarafında da önemli. Ve görmüş olduğunuz gibi 30 LXP daha hesabıma eklenmiş oldu. Şimdi bir sonraki göreve geçiyoruz. ACG Worlds görevine geçiyoruz.
Burada da bir NFT mintleyeceğiz. Çok basit bir görev olacağını tahmin ediyorum. Hızlı hızlı geçiyorum. Open ACG Worlds'e tıklıyorum. Connect tuşuna basıp MetaMask'imi bağlıyorum ve ardından Mint'e tıklıyorum. Hemen buradan da bu görev birazcık pahalı geldi. Bakın 1.87 dolar tutuyor. Ancak onaylaya basıp ben bunu mintleyeceğim. Çünkü karşılığında 25 LXP alacağız. Görmüş olduğunuz gibi mint başarıyla gerçekleşti. Hemen verify diyorum ve 25 LXP'yi kazanacağım arkadaşlar. Görev onaylandı. Buradaki kısım opsiyonel. İster skip dersiniz, ister direkt verify dersiniz, zaten onaylayacaktır. Bu kısımdan sonra görmüş olduğunuz gibi 25 LXP hesabıma gelmiş oldu. Bir sonraki görev Bilinear'ın görevi. Bilinear görevi birazcık uzun olsa da güzel bir LXP bize verecek. Bakın 40 LXP veriyor. Hemen begin diyorum. Yapan kişi sayısı da azmış. Bu görevler böyle bonusu falan var diye birazcık daha uzun sürebilir. Ancak kesinlikle zor görevler değildir. Hemen Open Bilinear'a tıklıyorum. Sağ üst köşeden cüzdanı bağlayacağım. Connect Wallet'ı tıkladıktan sonra mesajı göndere bastım ve buradan giriş iznini verdim. Hemen Mint token'a basıyorum. Mintlemeye çalıştım ancak şu anda bir error veriyor arkadaşlar. Hata verdiği için daha fazla denemeyeceğim. Bu görevi sona bırakacağım. O yüzden hemen bir sonraki göreve geçiyorum. Bakın bir sonraki görev Okapi'nin görevi. Okapi'nin görevi de yine bonusu olan bir görev. Güzel LXP verecek bize. Yüklenirse göreceğiz. Evet, toplamda 40 LXP 152 bin kişi yapmış. Continue diyerek hızlıca geçiyorum ve Open Okapi'ye tıklıyorum. Bağlama işlemini gerçekleştirdikten sonra burada kendinize bir isim ve nickname bulun diyor. Username'im ne olsun? Airdrop müh olsun. Airdrop mühendisinden bu da airdrop M olsun mesela ve next'e basayım. Buradan istediğiniz gibi zevklerinizi vesaire şekillendirebilirsiniz. Ben direkt not now diyorum. Hemen şu anda geçiyorum. Ardından beni ana sayfaya atıyor. Görev sayfasına gelmek için yeniden şuradan Open Okapi deyip görev sayfasına geliyorum arkadaşlar. Mint NFT Now'a tıkladım ve buradan Mint My Okapi Reputation Vault'a tıkladım. Linea ağına geçip 8 centlik bir işlem ücretiyle görevi onayladım. Görmüş olduğunuz gibi işlem tamamlandı. Geliyorum ve buradan görevi verify ediyorum. 20 LXP'yi bu şekilde kazanmış olacağım. Ve ardından benden herhangi bir on-chain uygulamayı review etmemi, yani değerlendirmemi istiyor. Yeniden Open Okapi dedim ve buradan daha önce kullanmış olduğum uygulamalardan biri için değerlendirme yazacağım. Bunun için öncelikle bir Twitter hesabımızı şuradan bağlıyorsunuz. Ardından Okapi'yi takip etmenizi istiyor. Follow'a tıklıyorsunuz tekrar. Şu anda yoğunluktan dolayı Discord hesabım bağlanmıyor. Ancak siz bağlayabilirsiniz. Burada kilit açılacak. Bir süre daha uğraştıktan sonra Okapi'yi hallettim arkadaşlar. Discord'unuzu, Twitter'ınızı bağladıktan sonra öncelikle Okapi'yi takip ediyorsunuz Twitter üzerinden. Bunu zaten mintledik sizlerle beraber. Sonrasında Write Review'a tıklıyorsunuz. Burada kullandığınız uygulamaları görebilirsiniz. Arasından birinin üstüne basın. Mesela Polyhedra'ya Write a Review deyin ve buraya herhangi bir şekilde bir yorumda bulunun. Mesela title'a good dersiniz. Aşağı tarafa farklı şeyler yazarsınız. Yani çok böyle anlamsız şeyler yazmayın ama iyiydi, kötüydü, güzeldi falan bir şeyler yazın. Bullish, bearish seçin. Submit'e tıklayın.
Ardından buraya geliyorsunuz, Mint Review'a tıklayıp cüzdan üzerinden gelen uyarıyı onaylıyorsunuz. Böylece her şey tamamlanmış oluyor. Geri dönüp buradan görev verify ettiğinizde bonus görevin LXP'si de cüzdanınıza gelmiş olacak. Evet, bir sonraki göreve geçelim arkadaşlar. Önceki görevdeki problem çözüldüğünde yeniden geri döneceğiz. Bu görevimiz Imaginary NFTs görevi. Burada bizden istenen bir tane NFT oluşturmamız ve yüksek ihtimalle bunu mint edeceğiz. Hemen buradan Open'a tıklıyorum ve dashboard'a cüzdanımı buradan bağlıyorum. AI model seçebiliyoruz. Buradan herhangi birini seçebilirsiniz. Böyle normal kalsın. İsmini falan değiştirebilirsiniz. Herhangi bir şey yapabilirsiniz. Ben buradan description'a güzel bir şeyler yazayım. Airdrop M yazayım mesela, airdrop mühendisi gibi. Buradan bir prompt girebilirsiniz. İzleyicilerine airdrop haberlerini anlatan bir YouTube kanalı yazdım. Bakalım, böyle bir prompt yazdım. Generate prompt diyorum şu anda. Görmüş olduğunuz gibi bunu biraz uzattı. Bunları silebiliriz böyle. Biraz daha kendisi bunu yapay zeka detaylandırdı. Kendi kafasından bir şeyler ekledi diyebiliriz. Generate image diyelim. Bakalım nasıl bir görsel bize oluşturacak. Buradaki promptla birlikte görmüş olduğunuz gibi aslında çok da airdrop'la bir anlamı yok. Hatta airdrop'u yüksek ihtimalle iPhone'daki airdrop'la karıştırmış olabilir. Şuraya bir cep telefonu falan da ekledi. Çok önemli değil. Mint NFT diyoruz arkadaşlar. Burada IPFS'e yüklüyor. Ardından Mint sayfasını bizler için açıyor. 44 cent ödeyerek buradaki NFT'yi sizlerle birlikte rahatlıkla mintleyebiliyoruz. Bu görev onaylandıktan sonra da, buradaki işlem bittikten sonra da hemen buradan verify diyeceğiz ve 20 LXP'mizi hesabımıza alacağız. Görmüş olduğunuz gibi işlem onaylandı. Verify'a tıklıyorum. Buradaki opsiyonel görevi skip deyip direkt geçiyorum ve 20 LXP benim cüzdanıma gelmiş oldu arkadaşlar. Continue deyip devam edeceğim ve bir sonraki görevimiz görmüş olduğunuz gibi NFT Adventure görevi. Hemen bu göreve geçelim. NFT Adventure görevinde sizlerle birlikte tamamlayalım. 15 LXP veren bir görev. Hemen continue deyip buraları hızlıca geçelim. Ve ardından şuradaki web sitesine giriş yapmamız ve bir common NFT, yani herkese dağıtılan NFT'yi mintlememiz lazım. Sign in diyorum. Burada işte hesabınız yoksa hesap oluşturun diyor. Sign up diyor. Buna tıklıyorum arkadaşlar. Buradan e-mail gireceğiz. Bir username, yani kullanıcı adı gireceğiz ve şifremizi oluşturacağız. Hemen bunları oluşturup videoya devam edelim. Hesabımı oluşturdum. Bakın, burada yukarıda Connect Wallet diyor. Cüzdanınızı bağlamanız gerekiyor diyor Linea Park görevlerine katılmanız için. Cüzdanımı bağlıyorum ve ardından Mint NFT tuşuna basıyorum. Bu NFT'yi de mint dedikten sonra bakın yalnızca 2 cent gibi bir ücret var. Ben Linea Park görevimi tamamlamış olacağım. 15 LXP'yi sizlerle birlikte kazanmış olacağız dostlar. Görmüş olduğunuz gibi işlem tamamlandı. Hemen Layer 3 sayfasından Verify'a tıklıyorum. 15 LXP'yi daha kazanmış oluyorum. Opsiyonel görevi direkt skip deyip geçiyorum arkadaşlar. Çok zaman kaybetmeyelim. Zaten bu bekleme süreleriyle falan inanılmaz zaman kaybettik. Yani bilmiyorum, belki siz de 10-20 dakikalık bir video izleyeceksiniz ama şu anda benim 1 saat oldu. Hala 1 saattir kamera karşısındayım. Görevleri tamamlamaya çalışıyorum. Ve sonraki görev olan Element'le artık sizlerle devam edelim. Element'i zaten yalnızca Linea'da değil, neredeyse bütün Layer 2'lerde Starknet dahil olmak üzere kullandık. Çok güzel, çok kullanışlı bir NFT Marketplace, yani NFT pazar yeri. Bizden ne istiyor?
Bir NFT satın almamızı istiyor Element üzerinden. Hemen continue diyoruz. Open Element diyelim. Web siteye girelim. Bakın, eğer daha önce cüzdan bağlamadıysanız buraya sağ üst köşede bir cüzdan imgesi olacak. Buna tıklayın. EVM kısmından MetaMask'i seçin ve MetaMask cüzdanınız buraya bağlanmış olacak. Şimdi bizden istenen buradan herhangi bir Linea NFT'sini satın almamız, ister popülerlerden ister en üst kısımdan hiç fark etmez. Yani leaderboard'dan en çok satılan NFT'ler vesaire buradan bir tane alabilirsiniz. Ben rastgele birine tıkladım. Burada Linea Bear diye bir koleksiyon varmış. Kesinlikle bunu alın, satın bilmem ne falan demiyorum arkadaşlar. Zaten biraz daha pahalı bir koleksiyon. Bakın 2.8 dolar civarı bir fiyatı var koleksiyonun. Ya işte hacim olsun diye ben bunu şu anda alıyorum. Çok da önemli değil. Yani gidip çok ucuzları böyle 1 centlik 5 centlik falan koleksiyonlar varsa onları da alabilirsiniz. Yani gidip ben bunu aldım diye bunu almak zorunda değilsiniz arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi ben görevi tamamladım. Hemen verify diyorum. 30 LXP'mi kazanıyorum arkadaşlar. Burada opsiyonel bir görev var. Element'i Twitter'dan takip et. Open Twitter deyip isterseniz yapabilirsiniz. Skip deyip geçtim ve görevimi, element görevini tamamlamış oldum. 30 LXP benim cüzdanıma geldi arkadaşlar. Hatta sonra ne yapacağım? Bakın görevi tamamladık ama ben mesela bu NFT'yi aldım. Şimdi gidip NFT'yi satabilirim. Buradan tıklıyorum. NFT'lerim kısmına geliyorum. Biraz önce sizlere göstermiştim. Alien Swap'ta hatta listeleme nasıl olur falan filan bunları konuşmuştuk. Aynısını burada da yapabilirsiniz. Mesela siz de gittiniz böyle 2 dolarlık 3 dolarlık bir NFT aldınız. 5 dolarlık aldınız ama satmak istiyorsunuz. Yani gidip oradan tekrardan listeleyebilirsiniz böyle floor fiyatına, yani taban fiyatına. Orada zaten satılacaktır. Böyle bir yöntem de uygulayabilirsiniz dostlar. Evet arkadaşlar, Bilinear'ın NFT görevi bende hala hata veriyor ancak yapmanız gerekeni gösterdim. O NFT'yi mintledikten sonra buraya gelip verify deyip 30 LXP'yi alabiliyorsunuz. Ardından Bilinear üzerinden bir NFT'yi farklı bir cüzdana transfer etmeniz lazım. Oradan da 10 LXP kazanacaksınız. Aslında yapması çok basit ama biz bunu size Twitter üzerinden anlatacağız. Açıklamalardaki linkten veya sabitlenmiş yorumdaki linkten Twitter adresimize ulaşabilirsiniz. Sizi daha fazla bekletmemek adına bu videoda maalesef gösteremeyeceğiz. Zaten son görevi de tekrardan 2 gün uzattılar. O yüzden POH Instructions'ı da şu anda gösteremiyoruz. Ancak bu da çok yüksek ihtimalle devam et devam et tıklayıp direkt bitireceğimiz bir görev diye tahmin ediyorum. POH yapmamışlar için nasıl yapacaklarını anlatacaklardır. Umarım bu video sizler için yararlı bir video olmuştur. Anlattıklarımızla bol bol LXP kazanmışsınızdır. Böyle düşünüyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.